Sürmelim miyim?
Yani şöyle baktığımda biraz şey.
Sürmelim.
Ama kafa senin elin kadar.
Aynen abi. Hakan abim atar atmaz aldı.
Kuzu. Kuzu.
Aç biraz gitsin.
Açık açık. Kuzu da çok büyük değil.
Abi biliyorsun bazen geç anlaşılıyor. Büyük kuzu o. Kuzu güzel. Mercan abi sen de tetikte dur. Kaldırdın yukarıdan.
6 metre.
Tamam. Bravo Hakan abim benim.
Omuzum çıkacak birazdan. Şaka yapma bak.
Kuzu abi, net kuzu. Başta fark etmemiş yakalandığını bence. Ya da dışından çaktın iğneyi.
Abi bırakmadı ki hiç vurmayı, görmedin mi?
Gördüm gördüm. Kırmızı gibi vurdu ama.
Kırmızı bu kadar mücadele etmez.
Etmez etmez.
Şimdiye kadar çoktan bırakmış.
Aynen abi etmez. Yavaş dövüş abi. Kaldırdım baya zaten.
Hava
Aynen kaldırdım. Aç kalamanı, rahatlat balığı. Bence sıkma.
Ama böyle yapma bak. Tamam dostum, sakin, sakin. Hadi bebeğim.
Aynen.
Aslanım. Hadi bakalım.
Kolun iyi durumda değil mi?
Çok değil ama önemli de değil. Bu balığı alacağım artık.
Tamam.
İnşallah.
İnşallah Allah nasip ederse alacağız. Ne dedim abi? 1-2 dakika içinde indir indirmez vuracak dedim değil mi? Dün de aynısını yaptı abi. Ama yem seçiyor burası maalesef. Yani kolyozun dışında başka bir şeye tepki vermedi abi dün. Tamam yavaş abi, yavaş abi, yavaş abi.
Tamam. Hadi artık geliyorsun.
Hadi inşallah nasip olsun ya. Şu güverteyi alalım şunu.
Sanki ihtiyacım olacak.
Yo ben Mercan abiye vereceğim o şeyi, kamerayı. Ben onu elle alırım abi. Çıkarttım bayağı herhalde.
Geldi geldi. Az kaldı.
Tamam.
Burada. Hayvan çok hafifledi de. Ya dövüşmeyi bırakacak.
Belki son bir basmak istediğinde açıver gitsin abi. Çok gidemez zaten.
Bence küçüktür ya. Çok büyük değil.
Olsun abi.
Geldi.
Mercan abi. Evet. Sana vereyim abi şunu.
Hı hı.
Götür abi.
Ney? Çok büyük değil mi? Pardon.
Hoppa!
Pardon.
İşte bu be abi.
Bu kola rağmen.
Şöyle üçlü nerede? Hakan abi. Ne kadar içinde görüyor musun abi?
Vay.
Sıkma elimi. Çok güzel yakışıklı balık. Maşallah.
Var mı bir 6-7'si?
Acı vardı abi aynen.
Hadi bakalım.
Istırır abi bu elimi ya. Şey versene bana oradan.
Onu indir istersen, zaten benim kol iptal.
Tamam.
Evet, kasılmaya başladı.
Sen aç o telini. Tamam.
Takım bilgisi neydi?
Grappler Type J maksimum 250 gram atar.
Hı hı.
Oshea Jigger 2001.
Evet.
İpimiz Kairiki 0.21. Leader Oshea 50 libre. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet, benim kol iptal. Yusuf Bey. Bundan sonraki <laughs> avlarınız daim olsun.
Hallederiz. Hallederiz. Şunu çıkaralım abi. Güzel bir foto alalım hemen. Şöyle de yatıralım şuraya aslanı. Çok seviyoruz seni. Çok. Şu yakışıklılığa bakar mısınız? Sürmelim benim.
Yani şöyle baktığımda biraz şey ama kafa senin elin kadar.
Sürmelim. Aynen abi. Güzel balık.
Güzel. Bugün gene Balık Güverte'de Yusuf'la beraber bir av planladık. Güzel oldu. Çok kaçırdık. Ama bir dahakine inşallah rövanşı iyi olacak. Tabii ki, aynen.
İnşallah abi.
Tabii ki bugün boş dönmedik. Gene yüzler gülüyor. Bildiğiniz gibi.
İlk defa misafirimiz Mercan abi. Nasıldı abi deneyim?
Merhaba herkese. Deneyim güzeldi.
Kaçırdın ama.
Ya deneyim güzeldi. Tamam, iki tane balık kaçırmış olabiliriz ama bunun rövanşı illaki olacak. Ve arkasından tabii ki aynı şekilde sen de kaçırdın abi.
Aynen abi.
Eğer sürekli kıyıdan çıkma şansımız oluyordu. Fakat ilk defa bir tekneyle şansımızı denedik. Bu da Yusuf kardeşim sağ olsun teknesine davet etti ve davetine icap ettik. Hakan abi de sağ olsun.
Her zaman abi.
Ve tabii ki bunun ödülünü güzel bir balık ile süslendirdik. Ve bunun neticesinde emeklerimiz tabii ki kime gidiyor? Hakan abiye.
Aynen.
Allah! Evet.
İşte şöyle.
Şöyle gösterelim.
Gel abi şöyle biraz böyle. Gel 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 gel.
Damlatıyoruz.
Güzel bir balık.
Evet. Bugünün nasibi böyleymiş.
Kısa ama öz bir av oldu. Ciddi anlamda.
Toplam 7 yemlikle gittik ilk önce Mera'ya, değil mi abi?
7. 7.
7 yemede bir tanesi hariç diğer 6 yemle balık vuruşu aldık. Bazılarını yakaladık. Bir tanesi takımı patlattı. Kuzu yakalamaya gittik ama Mera'da daha önce yakaladığımız sinarit Girida da vardı. Kaçan balıkların neredeyse tamamı kırmızıydı abi.
Aynen öyle.
Hakan abi bir tane çok güzel balık bindirdi. Zaten onu gösterdik. Bir tane daha bindirdi. Geldiğimde balığın pulu vardı. Daha doğrusu biz kırmızı olduğunu daha sonra fark ettik. Yani puldan fark ettik.
Aynen.
Vuruşlardan da hissediyorduk ama ya bazen küçük balık, yani küçük kuzunun da vuruşu kırmızıya andırıyor. Dedik herhalde balıklar küçük, ondan yakalayamıyoruz. Halbuki balıklar kırmızıymış. Biraz iğnemiz büyük gelmiş olabilir. Biraz erken tasma atmış olabiliriz.
Aynen.
Biraz iğnemiz kalın gelmiş olabilir, oturmamış olabilir.
Kalın muhtemelen oturmadı aynen.
Sonuçta biliyorsunuz kırmızının çene yapısı çok sert. Gerçekten güçlü bir tasma atmanız gerekiyor balığa o iğneyi oturtabilmeniz için.
Aynen öyle.
Bundan dolayı da Mercan abi genelde kırmızı avlarında zaten daha küçük iğne ve daha kalın olmayan, daha ince iğne kullanılıyor.
Küçük iğne kullanıyor. Evet.
Ama bizim iğnelerimiz tabii kırmızıya göre değildi aslında. Ama güzel av oldu. Zevk aldık.
Evet, kesinlikle keyif aldık, eğlendik,
Evet, çok güzel abi.
Aynen eğlendik.
yorulmadık, öyle söyleyeyim.
Sonra tekrar meraya gittik. Yememiz bittikten sonra. Yani 1,5-2 saat tekrar uğraştık. Ama ikinci gittiğimizde merada artık balık yoktu.
Maalesef sonuçsuz kaldık.
Aynen bir daha vuruş alamadık aynı merada. Hem o meranın demek ki bu saatten sonra gideceğimiz saati öğrenmiş olduk. Demek ki sabah suyu avı yapıyor.
Sabah suyu kesinlikle.
Aynen.
Evet.
Akşam suyunda oraya denememizin bir anlamı yok. Bunu da öğrenmiş olduk bugün.
Evet.
Güzel avdı. Hakan abiyle avlara devam ediyoruz. Mercan abi katıldı bugün dediğimiz gibi. İnşallah bir gün seninle de büyük balık alacağız abi tekneden.
İnşallah. İnşallah.
Zaten kıyı avlarını anlatmaya gerek yok herhalde.
Onun dışında da siz değerli izleyenler, değerli arkadaşlar, değerli hobidaşlar için kıyıdan güzel bir şorcik avı planlıyoruz.
Ha yani anlatmaya gerek yok.
Yakın zamanda onu da gerçekleştireceğiz. Gene bu üçlü.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. İçerik olarak A'dan Z'ye her şey olacak. Silikon kullanımından tutun jikine kadar. Mera derinliklerinden tutun mera dip yapısına kadar her şeyi anlatacağız inşallah. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Video Yusuf kardeşimizin ama bizimki gibi kanal, daha doğrusu video demeyeyim, düzelteyim de.
Hepimizin abi yani biz aynen.
Şöyle onun kanalı ama emin olun tamamen içerik zengin olsun diye uğraşılan ve emek verilen bir kanal. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin.
Aynen. Aynen. Her zamanki gibi ne diyoruz? Balık güvertenizden, vicdan kalbinizden hiçbir zaman eksik olmasın. Görüşmek üzere.